Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, çeşitli siyasi olaylar ve e, faiz kararları borsada satış baskısına sebep oluyor. Birkaç gündür negatiflik devam ediyor arkadaşlar ve saat sabahleyin endeks açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna önemli bir sermaye arttırımı duyuruldu. Aztek Teknoloji Ürünleri Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Evet, bedel sermaye arttırımı hakkında bu bir güncelleme, düzeltme de ertelenmiş açıklama değil arkadaşlar. yüz milyonluk bir sermayesi var ve kayıtlı sermaye tavanı içinde kalarak yüzde dokuz yüz oranında iç kaynaklardan bedelsiz veriyor. Aztek ve bir milyara sermayesini çıkaracak. Evet, önemli bir, bir sermaye arttırımı söz konusu. Bununla ilgili e, yönetim kurulu kararı alınmış. Bundan sonra yapılacak olan işlem artık sevgili arkadaşlar bu artırımın S P K'ya başvurusunu yapmak ve S P K'dan gelecek cevabı beklemek. Evet, Aztek Teknoloji Ürünleri Ticaret Anonim Şirketi yüzde dokuz yüz oranında bedel sermaye arttırımı kararı aldı bugün. Selamlar, saygılar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.